Yayınıma hoş geldiniz. Emeklilikte yaşa takılanlar için start verildi. Tabii ki emeklilikte yaşa takılanlar Ocak ayında meclise sunulması beklenen bu çözüm paketiyle ilgili çözümün hangi formülle olacağına tabii ki heyecanla bekliyorlar. Böyle bir formül ne olacak? Nasıl emekli olacağız? Nasıl maaş alacağız? Bu sorulara cevap arıyorlar. Şimdi bu sorulara cevap arayan EYT'lilerin özellikle bilmesi gereken bir husus var. Ağırlıklı olarak Finlandiya modeli, Almanya modeli değerlendirilse de tabii ki herkesin kafasında bir soru var. Netleşmeden yani bu çözüm ne olacak ve birçoğu da tabii ki prim esaslı, yaş esaslı formüller üzerinde duruyor. Ama ağırlıklı olan şu, özellikle EYT'yi emekli edecek ağırlıklı olan hususlar ve formüller şunlar. Finlandiya'da böyle bir sistem var. Almanya'da da var. Daha erken emekli olmak isteğinizi belirttiğinizde ama belli bir yaş çıtasını çıktığınızda sizi birkaç sene öncesinden emekli ettiğinde sizden bir miktar para kesiyorlar. Yani çok daha düşük maaş demeyelim de biraz daha düşük maaşla emekliliğiniz başlıyor ve start alıyor. Bununla ilgili Almanya'da ve Finlandiya'da çözüm önerileri ve çözümle ilgili adımlar var. Bunlar bakanlıkça ağırlıkla değerlendirecek bir konu. Ama bir husus daha var ki yaş meselesi. Özellikle yaş çok önemli tabii ki emeklilikte. Özellikle EYT'lilerin yaş konusunda 50 yaşın altına bir emeklilik vizesi olacak mı merak konuları var. Örneğin bir EYT'li primini doldurmuş. Sigorta başlangıcı 99 Eylül'den önce ve bunun yanında yaşı da 45-46. 45-46 yaşında olduğu için diğer hususlar da var. Ben diyor emekli olabileceğim mi? Daha önceki yasaya göre emekli olabiliyordu. Ama şimdiki yasaya göre olamıyor. Burada hükümet yaşları silerek tamamıyla sigorta başlangıcı ve priminin yeterli olduğuna bakarak EYT'yi emekli edebilir. EYT şartlarında 99'dan önceki husus var ya, onu söylüyorum. İkinci olarak prim yaş olarak çıta koyabilir. Örneğin 48 prim der, işte 5500'ün altı olmamalı. Böyle bir çıta koyabilir.
Üçüncü olarak da 99'dan önce girişi olup prim esasına göre 5500'ü geçen herkese kesintili Finlandiya ve Almanya modeli gibi bir emeklilik sistemi önerebilirler. Ağırlıklı olarak gördüğüm, yani bu konuda en çok çözüme formül olarak getirecekleri düşündüğüm husus bu. Daha çok kişiyi kazanmak ve kesintili bir şekilde onları emekli ederek, şimdi temeli kesintili değil. Örneğin EYT'ye şunu diyebilir. Senin mevcut şartlardaki yaşına kadar bu maaş kesintili olacak. Ama mevcut şu anki yasaya göre emekli olma yaşın geldiğinde maaşın normale dönecek. Böyle bir formül de gelirse şaşırmayın derim. Önceleme sistemi de daha önceden mevcut yasaya göre emekliliğe 8 sene var veya 6 sene var. Ama önceleme yaparak EYT şartlarını taşıdığından sigorta giriş ve özellikle prim esası yönünden böyle bir durumda da önceleme yöntemiyle daha erken emekli yapılır. Bunu da yayının başında dediğim gibi yeniden söylüyorum, daha eksik maaşla, daha düşük maaşla bunu gerçekleştirebilir. Heyecan dorukta. Zaman geçtikçe bu konuda olgunlaşan ve gelişen durumları size aktarmaya devam edeceğim. Ama Sayın Çalışma Bakanı'nın EYT ile ilgili sözlerinin önemli olduğunu ve değerli olduğunu söylemek istiyorum. Bu konuda inşallah çok daha iyi haberlerle karşılaşacağız. Çok önemli ve bu konuda çok büyük bir kitlenin beklentide olduğunu söylemek isterim. İnşallah bu beklentiye karşılık gelir. Bir dahaki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.